Merhaba Army, kanalıma hoş geldin. Bugün ilk olarak bir Army'nin başına gelen bir olaya anlatacağım sizlere. Bir Army, gece dışarıda yürürken takip edildiğini hissetmiş. Hemen kulaklıklarını takmış ve YouTube'dan, Sing Dynamite with jhope videosunu açmış ve adamın görebileceği bir şekilde, FaceTime gibi yüzüne tutmuş ve takip eden adam anında uzaklaşmış. Umudumuz kıza umut oldu diyebiliriz. Bu olay çok güzel bir olay arkadaşlar. Army de çok zekice bir şey yapmış, helal olsun diyelim, kullanılır bu taktik. Ve dikkatimizi çeken bir olay daha oldu. Billboard, BTS'in başarısını Instagram üzerinden kutladı. Fakat fotoğrafta Blackpink yer alıyor ve bu hata hala düzeltilmedi. Billboard hata yaptığının farkında ama düzeltmiyor. Nedenini ben de anlamış değilim. Her şey kusursuz gitse ne olur ki en fazla. Melisa'mızın ölümünden sonra ATV bir haber yaptı ve Yoongi'yi sorumlu tuttu. Bunu gören Koreli Army'ler ise, bizleri fandomdan çıkarmakla tehdit etti. İlk olarak haberi biz hazırlamadık ve siz çıkarıldı deseniz de çıkmış sayılmıyoruz. Kız ölmüş olan olaylara bakın, prim için yani ne diyebilirim ki, her neyse sizlere bana Instagram üzerinden ulaşın ve bana anlatın dedim. Yüzlerce mesaj geldi ve gerçekten dertleri olan insanları gördüm, hepinize yardımcı olmaya devam edeceğim. Ve bir Army, In the Soap çekimlerinin yapıldığı yere gitmiş. Army, izlediğiniz için teşekkür ederim, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.